Merhaba arkadaşlar. Resident Evil Revelation 2'ye devam ediyoruz. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz inşallah iyisinizdir gençler. Seriye devam ediyoruz. Çok zor, çok zor şartlar altında kayıt yapıyoruz. Anlatsam saatlerce inanmazsınız.
There's something right there.
Etraftaki seslerle boğuşuyoruz. Arabalar korna çalıyor, bir şeyler yapıyor. Saçma sapan egzantrik işler. Oyunda da zaten dertlerimiz bitmiyor biliyorsunuz. İnşallah güzel bir oyun olur. Güzel bir seri olur. Siz de zevk alırsınız. Aynen. En son kaldığımız yeri gözüküyor şu an. Judgment. Positive 3. Tamam kardeş. Gidelim bakalım. Gidelim. Sakince relax'a gidelim. Yine Franz Kafka'nın güzel bir sözü var. Bakalım ne yazmış buraya.
Claire, any luck?
Any luck. No sign of her.
What happened?
What's happened? Allah abla ben bilmiyorum. En son kuleye gidiyorduk. Babanın peşinden geldin. Babam peşinden geliyor. Sen önden gidiyorsun. Arada kaç dakika var bilmiyorum ama elbet bir gün yakalayacağız sizi.
It's a
Bakalım ne olacak. At factory. Head for the factory. Fabrikaya git. Fabrikam var burada aynen. Fabrikaya doğru gidiyoruz bakalım. Fabrikadan da ışıklar çıkıyor ha. Sanırım o kişi burada muhafaza ediyor. Sağda solda var mı bir şey? Hadi bastık E'ye bakalım. Hadi o osuruğundan devirebilecekler mi bakalım. Hiç böyle yerlere gidesim gelmiyor yani. Bakalım mermi var mı? Tek mermiyle gidiyoruz işte.
So, Claire?
Patron niye buraya gelsin ki? Ben ne bileyim kardeşim niye buraya gelsin ki? Bilmiyorum. Bakalım nasıl olacak, gidiyoruz. Ne yapalım? Gir abi kapıdan. Aha. Onun demir memirin. Aa, Mokoko. Ölüm mü Mokoko mu? Ölene kadar Mokoko. Bu ne lan? Oğlum saçma sapan sesler verip bizi korkutma. Yavşak mısın nesin?
Something's not right about this.
Bu kim lan?
Bu ne yılın mı? Şunlar bir kareye bağlı kal. Aa, Uzi bulduk.
That's nice. Where's Neil?
Aynen Uzi mermimiz var. Oraya mı? İki tane. Find Nail.
Gotta hurry.
Retina Sky.
He needs you?
Gidelim bakalım. Göz taraması var diyor orada. Hadi koş abla, gidelim hemen ya. Action'a dalalım abi. Bir action patlasın sağdan soldan be. Fenerci, fener tut. Yok, devam edelim. Abi Rusça bunu okuyor. Rusçam yok. Ya bir Panama I speak Ruski var sadece, başka yok. Nereye gideceğiz lan? F yapalım. Ananı satayım oğlum, bu ne? Ya dayı bizi ne korkutuyorsun ya? Ya bizi ne korkutuyorsun ya? Plant K. Tamam. Elektarları bulacakmışız. Ulan bu ne? Sıvı sana geldiği zaman kör kör göremeyeceksin. Tamam. Taba basalım o zaman körsek. Oğlum anahtarı nereden bulacağız? Oğlum konuşma kuzum. Bu ablam ne olmuş lan burada? Orada silah var. Sprey yapalım. Aa, sprey yok mu? Bandaj. Kullan abi. Heh, tamam, güzel. Bizim elektarları bulmamız lazım. Diğer taraftan kilitli.
Ugh. Of course the fucking that fucked up factory.
Abi burası ne fabrikası böyle Allah aşkına. Bu ne, her yerde anahtar istiyor. Biz nereden bulacağız anahtarı ya? Uf, açıldı.
Look at the ceiling. Check it out.
Oğlum bu ne? Bence bu anahtarı almayalım.
Find a way to pry it loose.
Yok yok. Anahtarı almayalım bence. Bence anahtarı almayalım hiç. Nereye gideceğiz lan? Gözü koyunca yukarı çıktı. Bu muymuş taktik? Ya aga öyle bir şey var mı, saçma sapan işler ya. Kombin yapacağız aynen. Molotof yapalım. Kombin. Kombin yap. Aa, bir şeyler geliyor abi. Geliyor abi bir şeyler. Abi ölsene. Sen niye silaha bakıyorsun ya? Sen silaha niye bakıyorsun abi? Ablama bak, levye ile çalışıyor şerefsizim be. Gel lan gel, buradayız oğlum. O ne, 7.65 mi sıkıyor? Bu ne yapıyor ya? Uzi aldık adam öldürsün diye öldürmüyor be kardeşim. Var mı burada kayda değer bir şeyler? E diyor. Aa bastım E'ye. Rusya elimden geleni yaptım ama her şeye rağmen aileme. Ne hikayeler var be. Yazık be kardeşim. Şununla bir kombin yapalım kardeşim ya. Ama hadi gidelim şimdi bakalım nereye gideceğiz. Burada sağdan soldan gezici geçeceğimiz bir yer var mı ya? Reis gözü aldık ama bıraktık maalesef yani.
God damn this.
Diğer taraftan kilitli. Ulan cama çıkmış burada. Ya var ya harbi beyni yaktık ya burada. Tabanca mermisi al. Burada ne var? Aç aç aç. Burada bir şey yok. Var mı bir şey? Kayda değer bir şey yok. Bu ne, barut? Dünyada bulunan 4 element. Ateş, su, toprak ve barut.
Tamam, kayda değer bir şey yok. Gidebiliriz. Nerede lan? Oğlum sen orada ne oldu sana öyle? Lan biz nereye gideceğiz? Burası ne böyle? Ananı satayım. Şerefsizim. Korktum şerefsizim ya. Oğlum keşke buralara girmesek ya. Kalk gidelim kalk. Gidelim dayı. Dayı gidelim, ben korktum bu oyundan. Nereye gideceğiz? Ananı satayım. Dayı ben tırstım oyundan valla. Sen bunları geç abi. Bunu da geç. Var mı daha kombin? Kombin yapacağımız bir şey var mı? Bunda ne var? Kombin yap abi. O şey yok. Sen bunu. Tamam. Onda ne var? Geç abi onu bana. Tamam. Hadi gidelim bakalım, gel. Gel, burada bir şeyler var. Bizi bir şeyler bekliyor orada. Bak ayaklı takip edeceğiz aynen. Ablam. Sen F1. Orada izler kayboluyor. Sen burada kal. Al bakalım şunu. Böyle. Buradan böyle gideceğiz. Buradan böyle. Buradan da böyle. Buradan da böyle. Buradan da böyle. Buradan da böyle. Hadi oğlum. Hop. Hah, aldık be sonunda. Sonunda becerdik be. Eye bu. Göz topu varmış orada. Bu dayım kim? Selamünaleyküm dayı. Şimdi ne olacak? Tamam. Will to be useful diyor.
Yeah, right.
Hadi gidiyoruz bakalım nereye gideceksek. Abi tırsıyorum ya. Oraya git buraya gel, yok ya hiçbir şey. Hadi gidiyoruz. Lan oğlum burası olmaz burada. Kötü analarımız var orada, bakalım. Ya dayı az önce senin ben silahına sıçayım, silahına sıçayım ya, silahına sıçayım. Pompalıyı niye alıyorsun oğlum ya eline? Ya az önce gelmedik buraya. Habire burada böyle şeyler mi oluyor ya? Allah Allah. Aç bakayım burayı, ne var lan burada? Bırak şu pompalıyı. Lan bura az önceki kapı mı lan? Haklısın kardeşim ya. Abi bu ne ya? Bu ne lan? Bu ne ya? Bu ne kardeşim ya? Ya sen öyle bir nasıl vuruyorsun bize ya? Dayı ya zıplıyorsun vuruyorsun ya. Ayıp değil mi be? Ayıp değil mi emmi? Kardeşim. Abi anlamıyorum. Yeminle anlamıyorum bu oyunu. Şimdi gider bu gözle o gözü değiştiririz büyük ihtimal. Yok artık. Gerçekten yok artık. Harbiden yok artık yani.
This might work after that microscan.
Harbiden yok artık yani ciddi anlamda.
I don't know why that makes sense, but somehow it does.
Cidden düşündüğümüz gibiymiş yani. O gözle o gözü değiştirecekmişiz. Tamam hadi. Hadi aç abi. Bu ne lan? Sen al gel silah. Sana silah alayım hadi. Sen niye silah alamıyorsun?
Moira, look.
Bu robot cesedin içinde ne düşündüğüm şey olabilir mi? Ne lan bu?
What's this supposed to be? Some kind of library.
Telefon var. Tamam, haritayı bulduk. Başka ne yapacağız?
Waterways under the back of the defensive tower.
The statue is blocking the way in. You know?
Ne yapıyoruz? Gidiyor muyuz? Tamam gidelim abi, bana fark etmez. Ben giderim.
Now I know what this is supposed to be.
Ben giderim abi. Bana fark etmez yani. Bu saatten sonra her yere gidebiliriz. De nereye gideceğiz? Bu ne lan? Tabanca mermisi. Gel sen al bakayım bunu. Ha? Yerde hortum olması biraz irite oluyor ama. Biz şimdi nereye gideceğiz onu anlamadım ki. Dışarıya mı çıkacağız? Tam çıkayım abi dışarıya. Çıkalım abi. Gel. Ha lan, dışarıdaki kapıdan geçeceğiz. Gözü bulduk. Tamam. Anladım. Harbi Neil kardeş, seni bir bulsak da rahatlasak be. Burada güzel bir buluşma yapabilirdik aslında ama yapamadık. Şu ne lan? Bir şey mi var orada? Git al bakayım neymiş lan bu? Af, o ne be. Hadi gidelim bakalım. Bu ne? Sen al bunu. Aha, güzel. Hadi okey. Okut ablam gözü. Gözümüz var. Sonunda.
A few moments later.
Abi yerde yatarken aniden nasıl canlandım? Abi anlat. Sen ne yapıyorsun? Haka dansı mı yapıyorsun orada? Al kardeşim. Seni huzura kavuşturdum be. Bana dua et bak, seni huzura kavuşturdum. Daha ne yapayım senin için? Daha ne yapayım oğlum senin için? Seni huzura kavuşturuyorum la. Tamam, oradan gelecektik zaten.
It's a butchery for cow
The Forking Livestock.
How many frickin' filet mignons do you have to make kind of
İçimden bir ses, yanlış gidiyormuşuz gibi hissediyorum ama... Dayı yine mi sen? Allah cezanı versin. Lan oğlum. Lan lan. Sprey bas. Gel buraya.
Ya İbnenin evladı. Bizi ne korkutuyorsun şerefsiz. Bizi ne korkutuyorsun ya? Bizi ne korkutuyorsun ya? Al işte yine action spor var burada. Action spor var. Hadi. Hadi. Ha, şuraya çıkacağız. Sen ne yapıyorsun lan deli? Ha, anahtar varmış şurada. Tamam. Bir yerin anahtarı. Gel gel şuradaydı. Heh. Atla hemen yukarı hadi. Git. Git hadi atla. Tamam şimdi onu bırak hadi adamı. Onu da bırak. Atla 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 kapıyı aç. Şunu mu kapatacağız? Ya var ya böyle bir şey bekliyordum ya harbiden. Bekliyordum ya kesin alınca çalışır diye bekliyordum ya yeminle. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Hadi gel yürü gidelim. Ne oldu? Tamam çıkmayacağız mı buradan? Çıkacağız. Kafamıza mafamıza bir şey düşmese bari be. Kardeş sen sakın canlanma ya. Tamam buradan gidiyor harita. Ulan buraya hiç giresim yoktu ama. Bacım sen niye geldin buraya? Ablam sağ olsun beni hiç yalnız bırakmaz. Her zaman yanımdan gelir. Hadi gidelim bakalım. Buraya da gidelim. Tamam buraya da. Aynı yere mi çıktık lan?
Reis tırsıyoruz, yeminle tırsıyoruz.
I see something in the tank.
Tankın içinde bir şeyler görüyorum. Ne görüyorsun lan? Ha, et parçası var. Nereden kapatacağız bunu? Nasıl alacağız? İçeriye mi gideceğiz? Tamam gidelim. Her an sağdan soldan bir şey gelecekmiş gibi hissediyorum. Başım ağrıdı yeminle abi. Şimdi şuna düşürüp ateş ederiz büyük ihtimal. Oradan o bir şey olur.
Do we have to add more as well?
Ya abi ya. Arayı yeminle, yeminle yani aynen cidden aynısı yani. Başka bir şey değil. Mevzuya uyanmamız ama. Harbi mevzuya uyanmamız action. Action yani. Başka tesadüf, başka hiçbir şey demiyorum. Gel gel lan gel yanıma gel manyak. Lan kaç. Onlar nereye gel? Dayı sen ne? Siz ne yapıyorsunuz böyle? Gel bir buraya. Emmi bu patlıyor, bir şeyler oluyordu. Var mı başka? Oğlum. Öleceğiz, yeminle öleceğiz yani. Gel reis sen gel buraya gel. Nereden geldi onlar ya? Ben de yoluma giderim. Hadi gidelim bakalım bir daha. Yukarıdan her yerden bir şeyler düşüyor. Ben anlamıyorum. Çatla patla. Ya boşa düştü. Heyecan.
Bitti mi lan? Heh, geliyor Allah'tan, yoksa var ya halimiz duman yeminle ya. Hep bu zombilerin yüzünden bizi korkutuyor abi. Baltalıyorlar oyunumuzu. Hadi oğlum gel bir artık. Heh, geldi herhalde, oh be. Abi eti. Gel buraya gel hadi. Gel, eti sen alacaksın. Ne yapacaksak bu eti, ne yapacaksak acaba? Ne yapacağız bu eti çok mu? Nereden gideceğiz oğlum? Oğlum yine alarm çalıştırdı şerefsize bak. Çabuk lan çabuk, hadi gidelim. Yapma dayı yapma, savaş çığlığı oluyor onu sen öyle yapınca. Gel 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 gel. Öldüler mi? Öldüler. Ne tarafa gidiyor? Bu tarafa mı gideceğiz? Ben onu vurdum, o bir daha mı canlandı ya orada? Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, bölüm bitti. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dikkat edin kendinize.